Merhaba arkadaşlar. Dur dur lan, videoya başlayamadım. Dur lan. Öldürdüm evet arkadaşlar. Bugünkü 2 dakika durun. Evet arkadaşlar, 2 dakika ayarları düzeltirken öldüm. Çakal ya. Çakal hemen beni öldürdü ya. Hocam. Yargıda atıyorum. Nerede lan o? Lan mermi bitti. Öldürdüm. Bana kafa tutacak adam mı var la? PUBG'de. Gelme. Bak bomba attım ha yere. Ya hadi patla patla patla.
Killing spree for the blue team.
Evet. Şu bir numarayı patlatacağım arkadaşlar. Çok iyi izleyin bakın bana. Gel gel sen bir numarada dur. Ah, adam adam adam. Ulan sıkıyorlar. Gel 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 hadi hadi hadi.
Target down.
Bomba öldü. Yorum nupmuşsun adam sen de. Bombaya öldü. <laughs> Ben olsam oyunu silerdim. Evet arkadaşlar, kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. 20 abone olduk arkadaşlar dün. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Oo. Oğlum.
Expired.
Lan dur, elimde AWM var. Lan ama 4 numara senin ben. Arkamda niye duruyorsun ya? Beni sinir ediyorsun ya. Al sana bombe.
The blue team is in the lead.
Clear.
<laughs> Bombe Cemal.
Cover me.
Kafanı çıkart bana. Ya sen hangi ara geliyorsun ya? Ben onunla uğraşıyorum ya. Ulan bunları kim böyle yapmış? Neyse avgu çekeyim hele ben. Bir tavuğun peşinde 100 kişi çılgın. Evet. Kimi bombaleyim bugün?
Killing spree for the blue team.
Oo. Saçı çekerim. Ya bir numara ne yapıyorsun ama yeter artık, öldürüyordum adam ya, yeter ya. Ya niye öldürüyorsun beni? Lan niye beni öldürüyorsun, ben bunun intikamını almaz mıyım?
Target down. Reloading.
Evet. 2 numarayı da oldu lan ama yapacak bir şey yok. Niye orada duruyorsun sen? Bak o bir numara beni sinir etti ama ben onu bombalarım yani oyun boyunca. Gelen ölür. Al işte.
Nice shot.
Bak başlayacağım ama bir numara bak. <sniffs> Beni sinir ettin o. Evet, sizin gözünüz bir kör olsun. Bye.
Target down. Cover me.
Alırım aklını.
You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kısa çifteyi çektim geliyorum.
No mercy. Reloading.
<laughs> Ya manyağım ben, aman tanrım. Direkt kısa çifte. Kısa çifte çekeyim mi? Bu bizden değilmiş.
Killing spree for the blue team.
Tavuktan korkulu baba.
Killing spree for the blue team.
Aa! Çaldığın o kili yerine koy lütfen İbrahim. Ya ama ya. Arkadaşlar diğer oyunda sizlerle beraber.
Blue team has scored for the first time.
Oo, kill çaldın arkadaşım. Evet ben buradayım, gel beni öldür. Öldür beni. Öldürdü. Evet öldürdü. Bak işte 2 numara da benim killimi çaldı. Bakın sizi patlatırım ha. Patlatayım mı lan seni küçük? Evet 4 numara ölecek işe. Hadi idi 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 hadi hadi.
Clear.
Aa, 4 numara ölmedi ama rakip öldü. Hocam headshot yedi. 2 tane. Biz tabanca nasıl? Güzelmiş ha. Evet. Kim bomba yemek ister canı? Şöyle bir bomba atayım. Hadi gel gel gel. Hadi bir adım daha at.
Dead.
Yeah. <laughs> Oğlum bana kim sıkıyor lan? Lan burada biri varmış.
Nice shot.
Lan sıkma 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 sıkma. Ha, burada da biri varmış. Öldürdüm öldürdüm. Evet. Dans hareketini yapmazsan yapma lan.
Reloading.
Lan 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 adam arkadaymış. Seni tabancayla öldüreceğim. Ama ölmedi. Çaldığını kalbi yerine koy lütfen. PUBG'ci Ömer. Ne istedin Ömer'den? AVM'yi buldum.
Killing spree for the blue team.
Geleni öldürürüm.
The blue team is in the lead.
2x takılıymış M4'e. AVM 2x takılır mı? Evet arkadaşlar şarkı çok güzel değil mi? Beğendiniz. Çıkanı öldürürüm.
Nice shot.
AVM'nin tadı nasıl, beğendin mi? Şurada biri var. AVM'ci Ömer. Gel yesene AVM'mi. Yemeden hayır duvara tüküreyim. Evet arkadaşlar, kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 20 abone olduk. Evet.
Clear.
20 abone özel bir video gelecek. PUBG ile ilgili. Bak bak nereye gidiyor bak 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 Kar 98'i çekmiş. Abisi bak öyle olmaz. Hele bunun kaç eksi var bakayım. Aa, ölmedi. Oğlum hile misin lan sen? Tövbe station. Arkadaşlar bu videoya tam 5 like gelsin. Evet gelin gel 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 gel.
Killing spree for the blue team.
Dur dur AVM lan o. Alırım AVM'yi ise. Aldım AVM'yi.
Great. You're about to win.
Kafasını gösteren ölüyorsa bu saatten sonra.
The blue team is about to win.
Göster o kafanızı. Yoksa bak bak dürbünsüz AVM. Bak çaldı. Tamam tamam arkadaşlar çalabilir. Bak işte. Kafanı göster. Göster o küçücük beynini.
Blue team victory.
Son darbe. Ömer geliyor 27. Evet arkadaşlar. Evet ben diyeceğim ama bu değil benim. Evet arkadaşlar bu videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben hiçbir şeye bastım. Lan dur dur yanlış bir şeye bastım. Bay bay.